Alo?
Babam arar belki.
Ana? Ana kurban olayım kaç yıl oldu gideli kız çok özlediydim sesini duymak iyiydi. Ey kurban olurum sana yerinde rahat uyu anam. Allah rahat. Evet banma kazaklar kazanlı kazak. Arkadaşlar bunlar kazak biliyor musunuz bundan sonra?
Hadi oğlum.
İmam Ali. Güzel güzel. Hepsi güzel hepsi güzel.
Hepsi güzel hepsi.
Hepsi güzel.
Abim hayran kaldı buraya ya.
Silahlı.
Aha buldum kaybettiğim yavrumu buldum.
Kolu yok.
Kolunu da kesmişler. Vay yavrum. Bak bak.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bit pazarına geldik. Bit var mı yok mu bir bakalım şuralara.
Şuradan girin.
Şuradan mı girelim?
He.
Şuradan gitmiyor mu?
Önce buraları mı gezelim, buraları mı gezelim?
Gezelim her şöyle.
Böyle buradan gezerek gidelim istersen.
Şuradan gidelim ya. He.
Şuradan gitmiyor mu?
Şurada işte olmayanlara ayakkabılar var. Ahacık burada koymuşlar. Aha bak fena değil şunlar aslında bak. Bak vallahi fena değil bakın sağlam. İyiymiş de fiyatı bir sorayım.
İyi.
Ben de küçük çocuk da yok da soracağım.
Ya bırak.
Sormayayım. Arkadaşlar sorayım mı sormayayım mı siz söylersiniz. Tüpler de satılıyor.
He?
Tüp. Şu da kumbara mıymış?
Hmm, kumbara güzelmiş bak.
Bakayım.
Kolay gelsin.
Aynı testi gibi. Testi mi bu?
He.
Ha, ne kadar fiyatı? 150 lira. Arkadaşlar güzelmiş bak. Bu tam girişte caddenin orada. Güzel. Hayırlı işler canım kardeşim.
Kolay gelsin.
Tablolar var.
Bu abinin yeri güzel bak. Bu abiyi tanıyoruz.
Kimdi bu? Ha, şey. Abi tanıyorum diyor.
Değil mi abi?
Ben bakıyorum seni. Şuralarda göremiyorum.
Dongo.
Kameraya çekiyor mu?
Tanju dongo var dongo.
Çekiyorum abi.
Bana gönder ya.
Tanju dongo var.
Yayınlıyor mu bunu?
Ne var? Bango mu var?
He, hoş geldin.
He.
Onun teki yok. Şu müzik aleti değil mi abi?
Şey takımı yok.
Örter.
Niye kızıyor? Kim kızıyor? Güzel şey bulunur. Çektin beni. ÇORUM BİT PAZARI. O sana
Eşyalar çekiyoruz abi.
Abi bu ne kadar?
250. Kristal
Evet kristal.
Şekerlik. Ne kadar dedin abi?
250.
Güzelmiş. Vallahi bedava.
Kesme herhalde bu.
Kesme kesme.
Evet kesme. Güzelmiş şu ya.
Şu tripoda ne diyorsun abi? Tripod.
Tripod da sana 250.
200 yapalım abi.
225.
200 200.
200 olsun abi 200 olsun. Sağlam değil mi abi? Tamam.
Yayın yapıyor mu?
Yayındayız abi.
Evet.
Bana gönderiyor mu?
Sen izleyeceksin ki.
Sen oradan izleyeceksin abi.
Evet arkadaşlar tripod aldık.
Hayırlı olsun.
Şöyle buyur abim.
Bereket versin.
Bereketini kullanın.
Çok teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın.
Abi Bahar'ın ev yemekleri.
Bahar'ın ev yemek.
Evet.
Oradan girip izlersin abi akşam.
Bahar'ın.
Bahar'ın ev yemekleri. Tanju yapsana. Videoyu kapatalım.
Yok YouTube'da abi.
Yok abi.
YouTube'da.
Telefonumu çıkart da yapsın.
Telefonunu ver abi.
Tencere kapakları kırılırsa eğer borcamdan aha burada var bak. Kırılan şeyleri.
Oo abim de buraya bakıyor. Seni de çekeyim abi şöyle.
Bir yaşlı amca geliyordu ya buraya eşiyle ya. Kaleden mi ne geliyordu? Uzun zamandır yok öldü mü acaba?
Çekim mi yapıyorsun hemşerim?
Evet.
Karısıyla geliyordu. Karısının siyasi neyi var şöyle.
Abi takip edin.
Çorum, Çorumlu musun?
He?
Kim?
Bahar'ın ev yemekleri.
Bahar'ın ev yemekleri.
Evet.
Bahar'ın ev yemekleri.
Abone olun abi. İzleyin. Aile kanalı.
Bir de benim öğrencimin var ya. Hüsniye diye birisi.
Sağ olun.
Böyle böyle şeyler var arkadaşlar.
Bu ne?
Ekmek şeyi mi bakalım? Evet, ekmek yapılıyor bunda.
Kızartma şeyi bence.
Ekmek hayır, ekmek yapılıyor bunda.
Allah Allah.
Ekmek yap- ekmeklik bu. Ben aldıydım ondan. Benim anamın evinde var ondan. Ne kadar? Anne değil mi? Ama var ya evde. Var. Olan bir şey almıyor.
Ha bak abi de var.
Şu sana lazımsa alayım.
Evet devam.
Hiç gülecek halim yokken gülüyorum ya ya. Bu nedir ya? Allah gülmeden ayırıyor. Şu oturak ne kadarmış bir sorayım ben. Bak şunların şeyler olsaydı, arkalar olsaydı güzel.
Hı hı.
Ha?
Evet.
Şu tıpalar yok bunların. İyiymiş aslında. Beğendim bak bunları. Hani bunların şeyleri yok.
Yok. Al hediye kişi hediye.
Aa, hediye verdi de.
Ben yaparım.
Peki teşekkür ederim sağ ol.
Eyvallah abi sağ olasın.
Bir de hediye aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzel ama. Beğendim. Şey olsaydı alırdık. Teşekkür ettim. Sağ ol.
Kolay gelsin abi sağ olasın.
Aha. Aha buldum. Kaybettiğim yavrumu buldum.
Oluyor.
Kolunu da kesmişler. Vay yavrum. Bak bak. bak.
Hasbi.
Haydi. Gidelim. Köşetin Kolu da yok. Aha şu neymiş bakalım.
Binalar keşfet. Aa güzelmiş.
Ne kadar bu? 100 lira. Arkadaşlar güzel.
Demirler güzel.
Tanju burayı çekebilirsin.
Bak demirler kaliteli.
İzin var değil mi abi çekebilirim.
Var var. Demirler kalitelidir. Bak korkmazın neyin malları var burada.
He.
Bunlar ikinci el mi abi hepsi? Arkadaşlar ben yapmadım vallahi.
Ama ne güzel sürpriz oldu ha.
Vallahi ben yapmadım.
He güzel valla iyi yar oldu.
50 liraya düştü abla 50 lira.
Ben de tutayım dedim.
Demek ki iyi oldu. Başka birinin eline alaydı şey derdi.
Ne kadar abi bu? 120.
Bunlar da antika değil mi abi?
100 lira olmaz mı ya?
Aynen.
100 lira dedi zaten.
100 lira dedi mi?
Abi temiz değil mi?
Temiz abla ben bunu ilaca da koyuyorum parlatıyorum da kendim. İki bir şey.
Tamam.
Görüyor musun demlikleri?
Evet korkmazım.
Gece lambası ne kadar yanıyor mu?
Yanıyor abi ya.
Ne kadar abi?
Demlikleri güzel demlikler.
Ne kadar demliklerin fiyatı?
130 yaparım abla.
Dört baktı gösterdi.
Bunlar da ikinciler.
Aynen.
Güzel de arkadaş parlatıyor, temizliyor.
Ya kuplarını değiştiriyorum, parlatıyorum.
Ne yapacaksın?
Demlik de parlatıyor bak haberiniz olsun.
Nerede yerin abi?
Parlatıyor.
Kart vereyim mi abla?
Ver tabii. Demlikleri parlattırıyor biz.
Ata Caddesi üstüne Beytepe Camii'nin orada yerim de. Buraya da getirseniz olur.
Peki.
Bir şey bir, bir şekilde bir yerden de alırız.
Olur.
Eğer telefon edersen şey eder, halleder.
Tamam abi aldım. Siz de Bahar'ın ev yemeklerine abone olun. Kanal Kendiniz izleyin. Şunu alayım ben. Tanju Yumurta niye haşlamaya aldım arkadaşlar bunu.
10 lira acaba oradan ne alırsın?
Güzel.
Abi iyi baba olduğunu biliyor.
Bir tane
Şey düşecek.
Düşsün. Ben alayım abla ya.
Zarar etmeyelim.
Aynen.
Evet abi.
Gezmeye devam ediyoruz.
Bu da saat, kemanlı saat. Ama tabii ne derece çalışır bilmiyorum. Şu da. Evet ben yok değilim. Bıçakları çek bıçaklar çok güzel Tanju. Benim Broadway olsa da alsak şundan. Şunlar ciplerin şeyi. Ne güzel olur. Müsaade eder misiniz çekim yapmam? Çok güzel. Bıçaklar.
750 lira arkadaşlar şu.
Anam şu çok güzel. Çıkartmayın mı? Şurada. Aha. Aha. Vallahi kafan yararım ha vurursa. Baksana ne güzel. Çok güzel.
Abiden bıçak alacaktık da biz yalan oldu.
Bir türlü evet. Nasip olmadı. İmam Ali. Çok güzel bıçak. Hepsi güzel. Hepsi vallahi çok.
Hepsi güzel hepsi.
Hepsi güzel.
Abim hayran kaldı buraya ya.
Silahlı.
Hmm. Çok güzel.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
O 600 lira. Onun lambası da yanar.
600 lira. Lambası da varmış.
Yardımcı olayım abla.
Oo.
Oo vallahi çok güzel. Almak isteyen varsa arkadaşlar bit pazarında tam köşede duruyor abi. Güzel. Yeri zaten belli. Çok orijinal bir yer yapmış kendine de zaten.
Ne kadar hoca bunlar? 150 abi. Bunlar hep 150 lira abi.
Bunlar da arkadaşlar 150 TL.
Silah.
Aa bak Tanju kılıcı almadık bak. Evet. Evet.
Evet.
Kılıcımız Zülfikar. Her zaman olduğu gibi yine as
Harika ya. Seni de şöyle çekeyim abi.
Evet. İmam Ali'nin Zülfikar'ı da burada. Şurada da küçük kılıcımız var. Şöyle. Can kurban olsun İmam Ali'ye. Tamam kısa kes oradan bu tarafa. Aa bak bu ışıkları sorabiliriz.
Evet teyzem yine bir şey bulmuş.
Çok güzel.
Kemal Atatürk.
Tanju. Bu projektörlü, projektörlü müydü?
Olmazsa olmazlar.
Neydi bu?
Projektör. Güneş enerjili.
Projektör arkadaş bunlar. Ee, bu da
Güneş enerjili projektör.
bizim her zaman alışveriş yaptığımız abimiz, değerli abimiz.
Teşekkürler.
Abi ne kadar diyorsun bunun fiyatını? Almak isteyenler olursa.
Bu 600 lira. 600 lira. Küçük olan 450 lira.
Tanıştırırsan eğer mallarını şarjlı mıdır nedir?
Şu.
Nasıl?
Güneş enerjisi. Güneşten doluyor. Şu şekilde.
Çok kaliteli ben aldım.
Evet.
Çok kaliteli ben aldım.
Ben aldım.
Çeşit yanıyor.
Buradan elektrikle de şarj oluyor. Aynı zamanda telefonumu da şarj edebiliyorum bundan.
Evet. O çok iyi.
Evet.
Hı hı, evet.
Hayırlı satışların olsun abi inşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah Cengiz abim.
Şuna bir bakayım abi ya.
Teşekkürler.
Arkadaşlar tavukları falan ütüledim. Gürbüzün başlığı bozuldu benim. Bunu hemen aldık 150 TL'yi. Cengiz abimin abi adı neydi? Cengiz diyorum hepsi abim.
Cengiz, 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 Cengiz.
Benim Cengiz abim gibi de Cengiz abi diyor.
Cengiz.
Bunu 150'ye aldık biz abiden. Hemen ödemesini yapalım. Abi ben bunu aldım. Ha.
Ha, buraya. Ha. Gürbüz başı aldık. 150 lira dedi şey.
Ha?
Yok. Yok yok.
Bir sürü bardak geldi bu hafta.
Hmm, yok.
Hırdavat malzemeleri. Malzemeleri. Malzemeler demişim.
Çok güzel malzemeler. Şunlara bak nasıl rengarenk.
Nasıl rengarenk.
Kanalım. YouTube kanalım var da çekim yapmak için bir daha geleyim dedim. Hoşuma gitti güzel diye. Siz de sağ olun. Abone olun lütfen. Kendinizi de izlersiniz.
Kimler ne kadar?
Ay, canı sağ olsun.
3.
Arkadaşlar bunu ben çok beğendim. Bu lambayı. Güzelce bir temizlerim, ciflerim ben bunu. Çalışıyor mu? YouTube kanalım YouTube. Zarar yok. Çekim yapıyor. Çalışıyor. Çalışıyor dedi arkadaşlar. Ben bunu aldım evet.
Aldım. Evet.
Evet ne kadar aldım?
70 lira.
80 diyor. 80 diyor ben 70 diyorum. 80 100 liradan 80'e düştük. Peki aldım ben de.
Şunu çek.
Bu YouTube'a çeksin mi?
Tamam bir şey.
Çek.
Ferdici çıktı Tanju.
He.
Suriye Irak. Suriye. Suriyeli ferdici çıktı.
Ana bir helikopter gidiyor.
Yap şunu. İnşallah çalışır. Sana güveniyorum. Tamam. Aferin. Ertel. Soğan alayım benim bir şeye ihtiyacım var. Aman her şey olsun mutfağa.
Var ya onda.
Mutfakta görmedim ben.
Mutfakta mı? Yok onda.
Mutfakta ne kadar bunlar?
Bunlar 20 lira abla. Şunlar 30 lira.
Mutfak için ya.
O mutfak için.
Hı?
Şuna geleceğiz ne kadar? Şuna geleceğiz ne kadar?
Kırmızı mı mavi mi?
Bunlar 100 lira.
Kırmızı mı mavi mi?
Mavi.
Şunu alayım ben abi. Tamam.
Buraya geçtik mi? Büyü.
Sen hasta mısın Reyhan abla?
Ha ha. Ben kemoterapi alıyorum.
Geçmiş olsun.
Kansere yakalandım.
Şükür her şey yoluna gidiyor.
Şuna indirimli bir şey söyle de alayım ya üçünü.
Kemoterapimiz de iyi gidiyor.
Üçünü de alayım.
Elhamdülillah.
Üçünü de alırsan sana 75 lira.
Ne diyorsun?
Alayım.
Ha, geliş fiyatı. Hani
Para harcamayalım diyor.
70 olsun gel.
Ablam inan her gelişinin altında veriyorum. Ödemelere sıkışıyor. Ben de biraderin
Sıkıntı abi.
Var mı 20 lira?
biraderin yanından geldim. Kocaeli'nde benim birader. O da kanser.
He, o neresinde?
Akciğer o dördüncü aşamadaydı.
Of onun onun durumu biraz biraz daha farklı.
Dördüncüdeymiş. Bunlar ne kadar abi? Murat abi.
Onlar 30 lira oluyor.
Bir de şundan alayım ben ya.
225 yapıyor.
225 mi? 125 demedin mi?
Şununkini verdik abi biz.
O değil.
Dur. 225 mi diyor?
Abla.
Şunu da alayım.
Şimdi
Şunu da alayım.
225, 255, 250.
Versen o elli. Abi o. Ah.
Pek ağır bir şey taşıtmayın.
Yok da bak ağza.
Vallahi 750 yap.
Kim bakıyor buraya? Ne kadar sarımsak?
Ne kadar?
Abla 250 lira 200 lira.
Yani şöylesi.
Abla kilosu abla kilo. Şu 200 şu 250.
Bu ne gelir?
Karışmış 250 ile 200 karışmış.
Sen cumartesi pazarında daha mıydın? Hanımın hanımınla beraber.
Neşet abi bir gelsene abi buraya.
Seni görmüş gibiyim de.
Abi şu yerdekini çektirdi ablam da. 250'lik olan mı bu 200 olan mı bilmiyorum.
Bu 250 olanı.
Ne kadar geldi abi?
Gel abla. İki buçuk kilo geliyor abla. Fiyatı da 250 liradan 629 lira 29 önemli değil. Ama bu sarımsak hakiki ata tohumudur bak. Kastamonu'nun gerçekse 100 liraya da sarımsak var. 150'ye de var. Bak abla burada yazar taş köprü diye telefonla varana kadar var.
Evet.
Taş köprü kalite kalite.
Çok güzel bir sarımsak. Bir dişini bir kişi zor yer.
Dur ona o kadar gücüm yetmezdi benim.
O az vereyim abla bunu almazsan.
Evet.
Dur sen kaç kilo istiyorsun ben onu söyle.
Şöyle iri başlı olsun.
İrilerinden istiyor.
Aha burada eriler hep.
Aa şunu yukarıdakini at.
Şunu atayım şuradan. Bu fazla olanıdır bunu. Bakayım abla boş boş.
Kastamonu'nun sarımsağıymış arkadaşlar.
Orijinaldi. Yiyin bakın öyle alın diyorum abla.
Bak abiyi de çek.
Tamam onu alalım abi.
Abla bak. Tamam. Şöyle de dartayım ben sana abla. Azıcık abla. 320 lira da bu geliyor.
Almıyor o zaman çok pahalı.
Abla ucuz sarımsak da var. Sarımsağına göre değişiyor.
Neyse e, onu biz alalım. Anam.
Ne güzel ha.
Bu tarafa geç buraya.
Çarşamba benim kemoterapi aldığım için gelemiyor.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Nasıl gelişme inşallah oluyor mu?
Var var gelişme.
Evet bizim aile dostumuz.
İyi, neşeli, neşeli ol.
Evet.
Allah'la inşallah iyi olacaksın.
Taner abimiz Ziraat Bankası'nda görevliydi.
Evet.
Bizim ana, baba, abi, kardeş,
Dostlar, abiler.
Dostu evet.
dost. Yani ne ararsan abime sığınacak kapı abimdir.
Evet, evet. Ben de teşekkür sizin de.
İşini gücünü rast getirsin.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kenan abim gibi, Cengiz abim gibi.
Tüm ailenize, annengil, hepsi
Zaten Kenan'ın kankası.
Sağ olasın.
baban, annen, hepsinin rahmetler olsun.
Amin sizin ölmüşlerinize de.
Ben de hepinizden memnunum. Hepiniz
Biz de
Sağ ol
abi dost böyle.
sizden.
abicim sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah abi sağ olasın.
Abi işte kemoterapi çok iyi gidiyor.
Sağ olasın. Kansu.
Gelişmeler var ama bacağı bir pıhtattı.
Bu ne işte?
Kan cıvıtıcısı kullanılmadığından bacağı bir biz bilmiyor ki bizi yönetecek olan doktorlar.
Anne. Benim Soner demiştim ya bacım. Şimdi ciğerlere kadar gitmiştik, iyileşmiştik, yine atmış.
Aa onun sıçrayanlar.
Bacım, aynı senin yaşlarda yani anladın mı?
Allah şifa versin inşallah abi.
Benim çekiyor. Evet bir antrenman yapıyoruz Kansu biliyorsun.
Evet.
Memleket güllük gülistanlık olduğu için <laughs> emekler mecbur çalışmasan acı oluyoruz ama inşallah iyi olacak diyorlar.
Evet.
Biz de iyi olur diyoruz.
Evet herkesin aynı şekildeki sıkıntısı.
Yani, he he yani
Ben diyorum da bana inanmıyorlar.
ya
Arkadaşlar mutfaklara yıldırım düştü yanıyor yanıyor. Yapacak bir şey yok.
ya şeyden dolayı yani en azından bir hiç değilse bari huzur oluyor ya yani şeyi dağıtıyoruz yani hani
Aynen yani evet ya. Evet abim ya.
Tribot aldım.
Abi ufolar ne kadar?
neyin ayağı Var şu bak şu sıfır her şey var. Hep bunlar da sıfır benim de.
Hı.
Ha bu bir buçuk bunu şu yakmaz bir buçuk olur yani.
Çok yakıyor elektrik.
Ki iki buçuk. Şunlar da hepsi bir buçuktan fazla da bir üç yüze bir veririm size lazımsa.
Bir buçuk.
Hangisi hoşuna yakar hemen yanıyor.
Bu sıfır diyor no?
Bunun fiyatına ne diyorsun abi?
Ha bu sıfır yani gelişim. Ha? Olmaz o da bir buçuk, bir yedi yüz de bir üç yüze verin istersen şunu diğerini.
Buna ne diyor?
Bunu bir buçuğa veririz geliş.
YouTube kanalı.
Bir buçuğa.
Bu yeni geldi ya hani mal kar koymuyor.
Bahar'ın ev yemekleri. Ne? Bahar'ın ev yemekleri.
Bunun ayak mayak hepsi içerisinde yani.
Bir dur dur Tanju. Elektrikli az yakıyor diyor buna.
Taner abi bu ne kadardı?
Her şeyi içindeymiş bunun. Bir buçuk milyar diyor.
350'ye verdik yani aslında daha değeri var ama hayır, hayır.
Hayırlı olsun.
Ne diyor?
Hani belki yeni doğan çocuktan bize de sevap
He?
Aman.
bize de sevap olur.
Allah mı?
Çıkar bir şey olmaz. Şeyini de tut ablası.
Soba mı diyor?
Ha şuradan bak şöyle tut çıkmaz açılmaz.
Kurmayalım sobayı.
Ya, ayarlıymış Bahar bu.
Var var hepsi var ya.
Bak anlatıyor bak. Abi anlat.
Bu, bu daha da var abla bu daha da değerli yani daha
Tanju git çekim yap.
Tanju çek.
fiyatlı. Tamam mı? Yeni her şeyle.
He.
Bu şu anda iki buçuk milyar bakabilirsiniz.
Tamam.
Simbo. Ama sizin için olduğu için ben onu almış kar koymuyorum.
Sim mi? Tamam Meliha bak. Duydun mu?
Ama ama sağa sola da bakın yine belki bir geziniyor.
An annele diyor.
Yok tamam sana abi.
Daha ucuz, yok ucuz bulursunuz.
Eyvallah abi sağ olasın.
Soba kurmayayım diyor.
Onlar da 150 diyorum ya 125 lira vereyim mi?
Haydar'dan şu.
Ee, ne yapıyorsun abi?
100 lira. O zaman şey ne yapıyor? Ee, neydi Kenan'ın oğlum?
Şunu mu diyorsun?
Koray Ankara'da bir şeyde çalışıyor.
Bırak.
Güzel iş, güzel işliğinde işin çok güzel.
Yani.
O varı mari ne oldu hanım yenge gitti
Ayrıldılar abi ya.
Şey Haydar, şey alıyor, şöyle alıyor.
Bu, bu işler moda Orasını artık benim oğlan da benim oğlan da
Aynen aynen bitti. Rahatlık, rahatlık rahatlık. Abi yapacak bir şey yok.
Kalsın, e,
De şunun fiyatına ne diyorsun abi?
bu da biliyorsun bir, bir buçuk var da ama sana lazımsa sana 750 lira verebiliriz. 700'e verebiliriz.
Bir bakayım da abi.
Yok yani alırsan almazsan kendin biliyorsun da bunlar biraz daha fiyatları var yani internetten bakabilirsin.
De tamam. Tamam abi sıkıntı sıkıntı yok. Evet.
Ne diyor Tanju? Taner abi? Güle kullan de.
3.
Arkadaşlar UFO'yu aldım. Abime de çok teşekkür ediyorum.
Yok güle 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 güle.
İkramını falan her şeyini yaptı sağ olsun var olsun.
Teşekkür aile herkese selamım sevgiler gönder.
Aleykümselam.
Uygun yaparım ben.
Evet Kral abimin yanındayız.
Hoş geldiniz.
Hatırlarsınız.
Şeref verdiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk diyelim abi. Allah'a şükürler olsun abi. İşler nasıl?
Şükür Rabbime ama eee,
Hı.
Ne diyor?
Çok da iyi gitmiyor de.
diğer esnafları bilmiyorum da yan eee, bizim işlerimiz kesat.
Satıyor.
Anam dur telefon çalıyor. Alo?
Babam arar belki.
Ana? Ana kurban olayım kaç yıl oldu gideli kız çok özlediydim sesini duymak iyiydi. Ey kurban olurum sana yerinde rahat uyu anam. Allah rahmet eylesin sana. Öptüm. Anammış arkadaşlar.
Evet abi nelerim var?
Çok şey var, hiçbir şey yok.
Oo.
Aradığınız yoksa hiçbir şey yok demektir.
Şu radyoyu güzel bir şey dedi alayım.
Hallederiz.
Şu da radyodur abi değil mi?
Evet, onlar da müzik çalar.
Vay be. Ne diyorsun abi bunların fiyatına?
Bunlar 1250 lira çalışıyor.
Çalışıyor mu abi bu?
Beyhan, Hallemimin ayakkabısı.
Evet.
Ee, eskileri.
Benim
Hallem, Hallem'in bana vasiyet etmişti, bana bıraktı.
Hallemim bak vasiyet etmiş.
He.
Bu rahmetli Hallemim böyle giyiyordu. <laughs> Ne kadar abi bu?
100 lira.
Güzel ama.
Evet. Ee,
Paşamı koymamışsın abi bu sefer.
e, Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla paşamızı şey yaptık.
10 Kasım var şimdi.
Ee, bugün biraz geç açtık.
Evet.
Evet. Ee,
Yine teyzem bir şey bulmuş.
envai çeşit şeyler var. İşte Hacı Bektaşi
Oo.
Hacı Bektaşi Veli Hünkar.
Veli ile Mevlana'yı bir araya getirdik.
Evet. Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Şimdi Mevlana eee, şey e, Hacı Bektaşi Veli Mevlana Hazretlerine sorar. Sayın Mevlana neler yaparsınızdır? Allah için ne yaparsınız? Biz Allah deriz döneriz der.
Evet.
Peki siz ne yaparsınız? Bektaşi'dir. O da biz Allah deriz bir daha dönmeyiz der.
<laughs> Çok güzel. Zaten bunlar beş tane koldur. Hünkar Hacı Bektaş Veli, Pir Sultan Abdal, Mevlana Celaleddin Rumi, Haydar'ın Sultan.
Evet. Aynen.
Ee, bir tane daha var şu an hatırlamıyorum. Yani bu beş koldur bir bilekte. Ayrılmazlar. Hepsi Allah yolundalar bunlar.
Evet. Aynen.
Allah bunlardan ayrı koymasın bizi abi.
Amin, amin. Allah.
Abi o zaman gidiyor. Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hadi görüşmek üzere abi sağ olasın.
Abim hayırlı günler dilerim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz kral.
Şeref verdiniz. İyi bakın kendinize.
Eyvallah görüşürüz abi.
Biz bir çekim yapalım müsaade ederseniz. Evet, banma kazaklar kazanlı kazak. Arkadaşlar bunlar kazak biliyor musunuz bundan sonra?
Hadi oğlum.
Ben zaten bir pot kırmasam olmaz. Bunlar banma kazakları. O kazaklarından <laughs> Ay, her türlü aşureydi, salçaydı. Ondan sonra kaynatmalar yapılıyor, yemekler yapılıyor. Hep bunlar bakır. Bakır vallahi. Bakın hele kimlerin eli dokunmuştur, kimler bunlardan yoğurt çalmıştır, içmiştir ha. Ben böyle hep eskileri, vallahi ben böyle hep eskiye gittiğim zaman diyorum ki bunlar acaba kimlerin elleri dokundu? Ne ümitlerle aldılar da neler yaşadılar. Ya ahacım. Aa, şu an bir t- kaşık yemek koy tek başına otur ye.
Bitirelim.
Evet arkadaşlar ben bu güzel yerden bakırların arasından videoyu bitirmek istiyorum. Çorum Merkez'den herkese sevgi ve saygılarımı sunarken Allah'a emanet olun. Abone olmayı YouTube'da beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun dostlar. Görüşürüz.
Evet.
Arkadaşlar çoraplar çok hoşuma gitti şöyle. Şunlar da desenli. Şöyle. Birini çıkartalım. Aa giymiş çoraplar.
Lan gidiyor mu bu?
150 mi istiyor?
Çek.
Arkadaşlar çoraplar ne kadar kardeş bunlar?
Bedava bedava 4 tane 100 liraya.
Dört tane yüz lira iyiymiş. Ben bunlardan alacağım da bak yakmasın bende fibromiyalji var.
Hayır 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 kesinlikle.
Naylon karışıyor mu?
Hayır hayır pamuk.
Bunlar da erkek çorapları herhalde.
Garantili evet.
Bunların kaçı kaç lira?
O da 4 tane 100 lira.
Arkadaşlar çoraplar gerçekten güzel. Hı?
Ne anladın ayrı değil.
Evet. Ben bundan e, Cengiz'ine şey alayım. Cengiz'ine Tanju'yu alayım. E, ne kadar dedin? 8 tane.
8 tane 200 lira.
8 Cengiz alayım. 8 Tanju'yu alayım. Şundan da dörder tane Beyhan'dan kendime Melih abim alayım. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Videoyu tekrar bitirelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah satı pazarı versin kardeşim.
Sağ olasın.
Çok teşekkürler.
Sağ olasın abla.
Hemen hazırlayın da alalım.